Canı sağ olsun, ne olacak?
Doktor dedi ki sürekli oyun oynaması lazım iyileşmesi için. İyileşmesi için.
Kanka, herhalde sende de var başlangıç seviyesi.
Ben de
İzini buldum. Bariyer kuruldu. Yük kalmadı.
o kadar çok güldürdün ki kaşınmaya başladım.
Geliyor. Kaçın bence.
Çok esprili ya.
Spike yerleştirildi.
Kırk vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Sage zannettim, can basıyorum kendime ya.
İzle. İyi, iyiydi kanka.
E kanka.
Kanka bizim Roka niye çıktı ya?
Ne?
Engeli
Bizim Roka niye çıktı? Roka Roka.
engeli var engeli.
Pardon kanka aldığım için ya.
Önemli.
E, ne diyorsun oğlum? <laughs> Engellilere öncelik. Özür dilerim bir dahakine. Oğlum harbiden engel.
Spike B'de düştü.
Gerizekalı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka sen sıkınca adam var sandım, mouse'u döndürdüm amına koyayım. Niye sıkıyorsun kanka? Salyan mouse'a mı attı amına koyayım ya?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal.
<laughs> Çalışıyorsun amına koyayım ya.
Bir tane, bir tane çö- <laughs> bir tane adam vardı Twitch'te, biliyor musunuz? Volibear main habire LoL oynuyor amına koyayım. Engelli.
Neyse dalga geçmeyelim ya.
Jet sen güzel oynuyormuşsun bir şeyi operatörü.
Yok oynamıyorum kanka, sağ ol, teşekkür ederim.
Ben çok oynuyorum.
Sen oyna.
Harbi mi?
Ben çok
Sen kimsin amına? Ha, sakatın arkadaşı gel.
Diyor ki bana öyle demesin diyor.
<laughs> Oğlum yürü git şuradan. Sana diyor bize niye diyemiyor amına koyayım.
Utanıyorum.
Seni buldum.
<laughs>
Çık çık çık.
Duvar kuruldu.
Çocuğu bu ne böyle? Oğlum adamlar A'da var ya. Götten çocuk yaptı.
Biz ne yapabiliriz ki orada?
Spike yerleştirildi.
Yavaşsın.
Engelli izleyin.
Ayakta kalan son oyun.
Abi.
Kırk vurdum.
İyi yapmışsın amına koyayım.
Neyse saldırıda doğrarız biz bunları.
Biraz oynarsak biz.
Oğlum ben durduğum yere gelmiyorlar. Sizin olduğunuz yere gelince sayda girmeye çalışıyorum.
Aga A'yı salın. A'ya direkt ulti açacağım ben. A'ya ulti açacağım.
Hem birazcık konuşsun arkadaş. Konuşması düzelir belki. Benim de vardı bir tane engelli arkadaşım. Bir boka yaramadan belki bunda yarar.
A'dalar orada.
Dur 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 dur. Gelene kadar ölmeyin amına. Geri mi dönüyorlar?
Evet evet.
İpten gidiyorlar ipten. İpten.
Sen mi?
Yani ipten diye ses duydum. Sağır değilsen.
Spike B'de düştü.
Buraya kuş geldi. Buraya kuş geldi.
Tut o kuşu. Geliyorum hemen.
Görevin daha bitmedi.
İpten geri dönüyorlar ama.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Seni
Ay.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Abi sesi bakın. Site'da. Adam var site'da.
Site neresi ama ulti açmışsın amına koyayım.
Adamların base'inde ben göstereyim.
Son on saniye.
Ben şimdi yüzüne gelmiş var.
Kanka site dedim beni bak.
altmış sekiz
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
altmış sekiz vurmuş. elli oldu.
Kaç canı var?
Bir canı var.
Kaç? Hemen hesapla, hemen hesapla.
Bir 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 bir.
Kanka yanlış hesap.
Sağa gidiyordu bak, sağ tarafa gidiyordu.
Tek tabanca.
Ben salaklık yaptım.
Önce kimi boğsam?
Niye oynamadın orada? Kaldırdım seni.
Oğlum site'da dedin, gittim B'den A'ya.
Bir uyandım öldüm oldum.
Özür dilerim ya.
Diğeri de salyası mouse aktığı için sıkıp benim mouse'umun yönünü değiştirtiyor.
<laughs>
Bakın konuşamıyorum ben ya. Ondan kaptı bana.
Gidelim.
Görseniz lan piçler. Bu A'da yine. A long. Abi şaka gibiyim ben ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arkadan gidiyor.
İzini buldum.
Helal.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo nasıl kafasındaydı oğlum.
Nereden biliyorsun benim böyle?
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Al oğlum al. Ben en azından adam vuruyorum. <laughs> Sen oradan al al ulti açıyorsun.
<laughs> Ben de vuruyorum onu.
Spike A'da düştü.
Geliyor. Kaçın bence.
Kanka ultisine tutturursan ultisine tuttur ultisine.
Bir düşman kaldı.
Gerek yok.
Oha. Helal lan.
Engelli şansı.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Ya
Ee, şimdi
Kanka, kanka
Helal amına koyayım gel lan.
Sal sal.
üzülmüyorsun değil mi öyle dedim. Özür diliyorum.
Ve
alıştım.
alıştım demek istedim.
Ha, tercümanı mısın kanka?
Dedim ya başta.
Çekilin yolumdan.
Gidiyorlar sesi. Beni kaldırsana.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Vurun kanka, vur kanka.
Görevin daha bitmedi.
Vur kanka. Vur vur. Vur.
Taktikleriniz suya düştü.
Ben de rahat ol.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Jet sen hangi takımsın?
Hop oyuncak var mı hop oyuncak?
Versene bana.
Oo, ben ben Gal- Galatasaraylıyım kanka.
Ben
Fatih Terim'i seviyor musun?
Sen mi oynayacaksın?
Oynamayayım.
yok yok.
Ne?
Fatih Terim'i seviyor musun?
Kanka Fatih Terim seviyorum da
Ben, ben de G S.
artık gitmesi lazım diye.
Yanlış düşünüyorsun.
Ama en azından sezon sonu gidebilir. Çünkü en Avrupa'yı beraber kazandık. Bir Avrupa'ya kendisi gitseydi.
Rakip öldürüldü.
Helal.
Fatih
otuz bir vurdum ikisine de. Diğeri de Jet de otuz bir.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bıçaklandın.
Helal lan. Kız değil amına koyayım.
Oo,
Yazıya da etkisi oluyor herhalde.
<laughs> Kanka, kanka yazamıyorum.
<laughs>
Parmakları da birleşik herhalde.
Taraf değiştiriliyor.
Ben bir tane çocukla karşı tanışmıştım. Çocuk on beş yaşında. elli vurduğum maçı kaybettim çocuk yüzünden.
Siz
Çocuk oyun sonu va- Discord'da yayın açıp bana parmaklarını gösterdi. Hani bir tane şey var ya, pro player mı ne simgesi. Parmakları öyle <laughs> amına koyayım.
Gerçek mi? Ger- gerçek mi peki?
Benim anlattığım gerçek, sonra üzüldüm amına koyayım.
Üzülmüş desene. Çok üzülmüş. Çok üzülmüş desene.
Diyor ki abi bak diyor, benim parmaklarım böyle olduğu için bazen vuramıyorum.
Şey diyor ki benim de öyle oldu.
Çektik ne yapıyorsun amına koyayım? otuz bir nasıl çekiyor?
Üzülmüş yani. Beni koru bronz
İleriyi tarıyorum.
Ah! Dolduruyorum.
Vurun kanka şuna güzel.
Senin için.
Bu ne yapıyor amına?
Daha çok çalış. Bariyer kuruldu.
Sage heal var mı?
Maalesef.
Bir düşman kaldı.
Orada kal.
Otuz.
otuz diyor.
Helal kanka. İyi oynuyorsun ha. Bak öz
Sağ ol.
İstihbaratı iyi kullanın.
özürlü halinle bizim İzmirli'yi geçmiş.
İzmir'in neresinde oturuyorsun sen?
Kanka ben Çiğil'de o hala adam.
Ala nerede?
Kanka Çiğil'e bir saat uzaklıkta bir yerde.
Kanka ama ben Bucalıyım. Doğma büyüme. Buca adamı siker.
Neden ki?
İleriyi tarıyorum.
Kanka öyle.
Orospu çocuk tek attı bana.
Senin için.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sky öldürüldü.
Kaçmış numarası yapacağım, buraya saklanacağım izleyin.
Ah be kanka.
Ama kaçmış kaçacağım şimdi, kaçıyorum beyler.
Şimdi geri döneceğim, onlardan anlatacağım. Sonra bir daha döneceğim, yine anlatacaklar.
Ne yapıyor bu orospu çocuğu diyorlar bence.
Son otuz saniye.
Şimdi bak buraya doğru koşacağım, ses çıkartacağım. Şimdi hemen geri.
Amına koydum. Ne oldu, geri tepti değil mi?
Ha ben dedim ya takımda bir tane gerçek engelli var. Seni o zannetti de.
Düşman yakın. Dikkat.
Vurmasalar keşke.
Biri bunu alabilir mi?
Herkese mermi sanki Polat Alemdar.
Türk işi yani gerçekten çok nice.
Keke, kekeme rapçi.
Oğlum bari oradan B'ye koşun.
Şey diyor ki şey diyor ki Türk
B'ye B'ye. Ne diyorsun kanka, sen de önce bir Türkçe öğren.
Desene kekeme rapçi diyor.
diyor ki kekeme konuşamıyorum.
Ayakta kalan son oyun.
elli iki jet.
<laughs> Allah aşkına söyle.
Hiç konuşamıyorum siz.
Görüş kısıtlanıyor.
Vallahi gel.
Oha oğlum.
Nasıl ya?
Tek, tek kapı istiyor lan. Bilmem kanka.
Spike yerinde.
Hile bu diyor sana.
Sobe. Ah!
Ananı s-
Kekeme rapçi. Kekeme rapçi desene.
Şey diyor, yeteneksizsiniz Türkiye'de kekeme rapçi var ya diyor. Ben diyor.
Kanka, o zaman rap yapınca konuşur bu su gibi. Konuş bakayım.
Hepsi diyor.
Hadi.
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Mikrofon alıyormuş. Bir dakika.
<laughs>
Diğerini yedi mi amına koyayım? Yarım saattir bir şeyler söylüyor.
Islandı. Islandı dedi.
Islandım mı diyor.
<laughs> Islanmış, mikrofonu ıslanmış.
<laughs> Orası lollipop gibi konuşursan ağzına alıp.
Amına koyayım.
B'de düşman görüldü.
Görüş kısıtlanıyor. Ah! Gitti.
Ben var ya. Gerçekten.
Spike B'de düştü.
Oğlum bomba nerede amına koyayım?
Düştüm.
Koş al gir, koş al gir, koş al gir.
Kanka yardım.
Enes koş Enes, adamlar B'de ya.
Sen kur.
Hayır orada mı?
Anasını sikeyim.
Çözüyor. Nasıl
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın amı.
Bir düşman kaldı.
Şuraya
Hadi alırsın. Alırsın lan.
Drone.
Özürlü gücünü kullan.
Görüş sağlıyorum.
Duramıyor. Duramıyor lan. Tamam.
Fake atıyor, fake atıyor.
Çözdü.
Lan da çok okum var.
Yani tam aslında.
Q'ya basınca o fırlatıyor, tamam mı? Sonra fırt diye çarpıyor amına koyayım adamı.
Tek tabanca.
Oğlum, bu özürlerin bazen şansı oluyor.
Ee, şey diyor. E, şey diyor şey diyor.
Özürlü şansı da olmaz.
Ellerim birbirine girdi pardon.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi. Çünkü öndeyim.
Ee, ultini çektim tabii ki de.
Abi böyle böyle.
Kanka sen rap yaparak konuşsana, biz seni öyle anlarız.
Evet ya ne yapıyorum? Translate yapıyorum.
Amına koyayım. LOL gireceğim diye el sıktı.
Diyor ki ben de gelebilir miyim diyor.
T R'de LOL mi girilir amına?
Yani. Orada el kol bacak ayak tutuyor mu?
Çok iyiyim diyor.
Aa öldü.
Öldü diyor.
Hayır mı?
Her yerde yüz on vurdum.
Spike A'da düştü.
Yer.
otuz beş.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay Jet.
Pa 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 yaptı adam bana böyle pat bir tane koydu.
Biz, bizim Jet Mokoko.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Beyler bizim Roka neden sıfır kill almış? Çok kötü oynuyor ya.
Kim?
Roka.
Bir dahaki ele almayalım.
Aa düzeldin lan. Oha.
Oğlum adam o kadar sinirlendi ki düzeldi amına koyayım.
Taklit yapsana şimdi bir tane.
Fazla bulilerime katlanamadı.
İzini buldum.
Benim için daha iyi oyna diyor.
Herkese mermi sanki Polat Alemdar.
Benim için daha iyi oynar mısın diyor sana. Evet.
Sal şimdi beni. Şunu vur şunu, kır şunu.
Jet git öl, ben seni kaldıracağım.
Buldum. Bana avcı derler.
Bıçaklandı. Bıçaklandı.
Solda. Solda. Orada.
Kanka Jet yargı time.
Gönderiliyor. Takip.
Spike yerinde.
Es aç. Scope'la scope'la scope'la.
Aç skopu bak amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda. Orada.
Ananı sikim.
Kanka.
Kanka.
Oğlum er, aimbot'ta değiliz amına koyayım. Arada kaçırak.
Şu anda kaybettiğimiz için ağlıyoruz.
Şaka yapma.
Kimse onları hatırlamayacak.
Kanka ben e-sporcu olacağım.
Benim de hayalim oluyor şey.
İnşallah.
Ee,
<laughs> Ne diyor amına koyayım? Adam götüyle güldü. Öyle bir şey dedik.
Bak A'ya giriyoruz, ben ulti açıyorum. Sonra el alıyoruz.
tamam lan, hızlı hızlı giriyoruz.
F'ye tıklayın lan, bir şey çıkıyor sağ altta. F'ye tıklayın.
Tıkladım mı şu an mı?
<laughs> Amına koyayım. Yer mi lan şeyli çocuğu?
İş kafada bitiyor.
Kalsın.
Al bombayı gel, al bombayı gel, al bombayı gel.
Daha derin
Bak öyle. Ya bu ne amına koyayım?
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Pink girdi, kusura bakma ya.
Dönmeyelim mi?
Bence girmeyelim.
Jet gel artık Jet.
Eğil.
Bunun için bekliyordum. Koş koş koş. Oğlum bana niye siz şey atıyorsunuz?
Pink girdi.
Yavaş.
Gerçekten bilerek yapmadım, pink girdi. Şey atacaktım, o içeri atacaktım, onlar girmesin diye. Özür dilerim.
B'de düşman var. Görüş kısıtlanıyor.
Sağda direkt, direkt sağda. Şimdi sola bak direkt.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Spike B'de düştü.
Derim sen.
Son otuz saniye.
Tu amına
Hadi şurada biraz oynayalım gerçekten bak.
Son sayı.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Tamam.
Ya buradan gidebilir miyiz?
Gidelim canım.
Son tur zaten. Bu arada ben bu oyunun kaydını aldım.
İyi.
Komik, açarım izlerim de.
<laughs>
Bir önceki oyunun
Ger- gerçekten engelli olsa daha komik olurdu amına.
<laughs> Çok komik olurdu hatta.
gerçekten engelli bu arada.
Ya yok değildir oğlum. Gerçek engelli olsa anlarım ben değil.
Atarım belgeseli.
<laughs>
Gel gel gözüm işte ya. Var mısınız?
Çekilin yolumdan. Çıkmayın sakın.
Hayır, ultim şey bende, geliyorum ben.
Kanka hem can lazım hem ult.
İyileştiriyorum.
seksen vurdum lan.
Geliyor. Spike yerinde. Kaçın bence.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk yedi vurmuş ya.
Patladık amına koyayım.
Çözmüyor ya. kırk yedi vurmuş.
Koş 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 koş.
Oğlum orospu çocuğu.
<laughs> O ne amına koyayım.
Savunucular kazandı.
Ne oldu?
Arkadaşına selam varsa.
Aleykümselam kardeşim.